Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün bu muhteşem böreğin tarifini paylaşacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim ve böreğimizi hep beraber yapalım. Hamurumuza bir su bardağı su, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz ve kabartma tozu kullanıyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. altı su bardağı un kullandım yaklaşık. Önce spatula ile şöyle hamurumu bir toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. yirmi dakika kadar hamurumu dinlendirdim. Şöyle hamurumu ileri geri biraz uzatıyorum ve pazılarımı almaya başlıyorum. Şöyle elimle sekiz eşit parçaya bölüyorum. Bayağı avuç dolusu pazılar alacağız. elli gram tereyağımı erittim. İçerisine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve yufkalarımın arasına sürmek için bu yağı kullanacağım. sekiz tane pazımız var. Şimdi arkadaşlar açmaya başlayabilirim. Şöyle biraz üzerine un ekliyorum ve oklava yardımıyla yufkalarımı açmaya başlıyorum. Bu kadar yeterli. Fazla büyük açmamıza gerek yok. Şimdi yağ ile her tarafını güzelce yağlıyoruz fırça yardımıyla. Her yerine gelecek şekilde yağımızı sürüyoruz ve gözleme şeklinde kapatıyoruz. Kapattığımız her katı da yağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu katlarına da sürüp tekrar katlıyorum. Şimdi tekrar bu katına da fırça yardımıyla biraz yağ sürüyorum. Küçük kenarlara da biraz sürelim. Tam bir kare yapıp kenara alıyorum. Ben şimdi diğer yufkamı açmaya başlıyorum.
İkinci yufkamızı da güzelce yağladık. Yağladıktan sonra diğer katladığımız pazımızı da ortasına koyuyoruz. Tekrar kat yerinden yağlayıp güzelce katlamaya devam ediyorum. Her katladığım yere fırça yardımıyla çok az bir yağ sürüyorum. Evet, bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi bu kat buralarına da yağ sürüp tekrar kare şekli verip ve bütün pazılarımı bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Güzelce katlıyorum ve gördüğünüz gibi oldukça fazla kat izleri oldu. Böreğimiz gerçekten bu katları sayesinde çok güzel, çıtır çıtır, çok lezzetli bir börek olacak. Hazırladığım böreklerimi şöyle bir poşetin arasına koyuyorum ki arkadaşlar yüzleri kurumasın. Diğerlerini hazırlayana kadar kurumasın diye şöyle bir poşetin arasına yerleştiriyorum ve diğer böreklerimi açmaya devam ediyorum. Bir kez daha göstereyim istedim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını, nasıl katlandığını. Hazırladığım böreklerimi dolapta yarım saat dinlendirdim ve şimdi artık yapmaya başlayabilirim. Pazımı aldım. Şöyle elimle hafiften bastıraraktan büyüttükten sonra oklava yardımıyla kare şekli veriyorum. Kare şekli verdiğim böreklerimi dörde kesiyorum. Ben iç harcı olaraktan peynir kullandım. Siz dilediğiniz herhangi bir harcı kullanabilirsiniz. Zarf şeklinde güzelce katlayıp katladığım yer alta gelecek şekilde tepsime yerleştiriyorum.
Bütün böreklerimi hazırladım. Bir tepsi böreğimiz oldu. Şöyle yumurta sarılarını da sürüyorum. Ve bıçaklarla da şöyle kesikleri atıyorum ve yüz seksen derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böreklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem olmuş. Şöyle size bir de doku testi yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır, kıyır kıyır, kat kat. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Tel tel ayrılıyor gördüğünüz gibi. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olur, yorum yapar, beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.